İmamoğlu'nun yolunu kesme operasyonunda diploma iptali yetmedi, kendisi gözaltına alındı. Önce Allah'a sonra milletime emanetim manşeti var efendim Sözcü Gazetesi'nin. Polisler sahurda kapısına dayandı. Ekrem İmamoğlu üzerini değiştirdi. Kravatını taktı, ekip aracına binip emniyete gitti. Nezarette kul hakkı yiyenlere cevabı milletimiz verecektir notuyla başlıktaki mesajı paylaştı. Haberin içeriğini aktarayım Sayın Afşin.
Bize. Evet.
Daha sonra yorumunuzu alacağım.
Evet.
Evet, Ekrem İmamoğlu İstanbul Başsavcılığı'nın yürüttüğü iki ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alındı. İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Şirketi Medya A Ş'ye dönük soruşturmada yolsuzlukla kent uzlaşısı soruşturmasında ise teröre destekle suçlandı. Terör dosyasının açılması İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum tartışmalarını gündeme getirdi. seksen beş milyona çağrı. Evet, Rumeli Hisarı'ndaki başkanlık konutunda gözaltına alınan İmamoğlu İstanbul Emniyeti'ne götürüldü. Burada el yazısıyla mektup yazıp önce Allah'a sonra milletimize emanetim notuyla paylaştı ve yalanlara, tuzaklara, kul hakkı yiyenlere, halkın iradesini çalanlara millet gerekli cevabı verecek dedi. Evet, İstanbul'a gelen Özel'den de ilk ziyaret Dilek İmamoğlu'na. Evet, bu habere geçmeden önce öncelikle Sayın Afşin sizden yorumunuzu alacağım. Ekrem İmamoğlu efendim kul hakkı yiyenlere cevabı milletimiz verecektir demiş. Ne diyorsunuz?
Ben tabii e, dün de söylemiştim. E, Devletin e, kurumları, Adalet Bakanlığı olsun, diğer e, savcılık olsun. E, idari soruşturma yanında demiştim, hatırlarsanız adli soruşturma da var galiba. E, soruşturma neticesinde elde edilen bilgi ve belgeler, ben tüm kanalları ve tüm bilgi edineceğim yerleri, açık kaynakları dün dinledim.
Evet.
Eğer onlar doğruysa e, suç cezaya girer. Yani suç vardır, ceza olacaktır. Doğru değil diyorsa bence bürokratın, Sayın İmamoğlu da bir bürokrat, çıkıp lütfen şu günlerde bunlar iftiradır, ben bunları yapmadım, e, kesinlikle de e, bunları savunursa bence haklılığı ortaya çıkar. Ama yüz altı kişilik e, bazı isimleri de tesadüf Ayten Hanım tanıyorum orada şeylerden.
Evet.
E, bayağı bunlar e, anlatılanlar, inanamadım dün her türlü açık kaynağı televizyonlarda dinledim. Belgeli mesela şey çok hassas geldi bana. E, bir kamer- kameramanın e, trilyoner oluşu, havaalanında telefonu bırakışı, filmlerdeki gibi sonra karayoluyla gidişi.
Evet.
E, o ilk olan o medya A Ş dediniz ya, oradan galiba büyük bir e, tespitleri var e, yargının, işte savcılığın. E, şunu söyleyeyim. Ben Sayın İmamoğlu'yla hemfikirim.
Evet.
Kul hakkı yiyenlere, yetim hakkı yiyenlere ben de onun kadar Ee,
Evet.
karşıyım ama e, kendimiz de tabii kul hakkı yemeyeceğiz. Sen de kul hakkı yersen bunu söylemek için gerekçen kalmaz. Ben şunu söylüyorum. Bizim hatamız ne biliyor musunuz? Her parti için diyorum. Öğrenmeden herkesi savunuyoruz. Önce öğreneceğiz. Acaba biz doğruyu mu savunuyoruz, yanlışı mı savunuyoruz? Ve e, halkımız tabii duygusal. Şu günlerdeki ekonomi, ben dün de demiştim hatırlarsanız, sakin olalım, iyice tespit edelim. E, elma ile armutu karıştırmayalım. Eğer gerçekten yargı, yolsuzluk tespit edildiyse, gerçekten diyorum iddianamedeki gibi, suçlu. Değilse zaten kendini savunacak. Diyecek ki hayır kardeşim, belgelerim bu. Benim bunlarla ilgim yok. Ama siz eğer suçlu çıkar da bir de topluma kendinizi yanlış lanse ederseniz, çünkü toplum ne sanacak? Suçsuz adamı suçluyorlar diye görecek. Bu çok yanlış. Onun için ee, ben yine de hatırlarsınız hep söylüyorum, Türk yargısına güveneceğiz. Adalet Bakanı dediği şeyler de doğru. Kimseyi sokağa çıkarmaya, bağırmaya, çağırmaya gerek yok. Bizim de başımızdan çok böyle davalar geçti.
Evet.
Ee, benim de Başbakanlık Teftiş Kurulu'na yolladığım on tane dosyam vardır. İlk defa burada söyleyeyim.
Evet.
Yetim hakkı yememek denirse e, bu bizim yaptığımızdır. Hatta benim bu on dosyamdan şimdiki Danıştay Başsavcısının da birebir bilgisi vardır.
Evet.
Ama ne diyorduk biz orada savımızda? Yemedik kardeşim, yedi diyorduk. Çalındı diyorduk. Şimdi diyor ki sana devlet, bak ben seni dinledim. yüz altı kişi de burada. Senin adamların bunu bunu yapmış. Sav diyor, iddia.
Evet.
Sen ya onu şöyle kabul edeceksin. Yapmış olabilirsin. Sen de ne yapacaksın? Hayır. Ben bunları yapmadım. Bunlar yanlıştır. Rakamlar çok büyük Ayten Hanım.
Evet.
Yani yirmi iki yaşındaki kişi şirket kuruyor. Bir sene sonra iki nokta bir milyarlık ihale alıyor. Yani, <laughs> yani on, demek ki diyorlar on sekiz yaşında kurdu, yirmi iki yaşına geldiğine göre ya inanılmaz bir şey.
Evet.
Sonra dört bir isim var. Onları bizzat iyi tanırım. İnanamıyorum. Yani eğer hakikaten onlar gerçekse rakamlar daha da yükselir. Yani o isimlerdeki kişiler herhangi bir sıkıntı olmuşsa e, yani onun için ben şunu söylüyorum.
Evet.
Arkadaş bir de halkı yanlış bilgilendirmeyin. Eğer hele bir de suçluysanız bir de halka ben suçsuzum diye lanse edip insanları e, böyle şey yaparsanız provokasyona herkes yer arıyor biliyorsunuz Ayten Hanım.
Evet.
Suriye olayları, Amerika, İsrail bizi zaten böyle bir şeyi sokmak istiyor. Onların ekmeğine lütfen yağ sürmeyelim yani.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olma e, yolunda önünün kesildiği e, bir operasyon olarak, yani diploma iptalinden sonra bir de bu gözaltına alınması tabii halkta da e, tepki uyandırdı. Dün zaten izlediyseniz Sayın Afşin.
Şimdi şöyle tepki işte bir halk şöyle diyor.
Evet.
Hepimiz de öyle diyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yoktur'a inananlar tepki göstermeli. Yani eğer yolsuzluk yapmadıysa, bunlar rüşvet, irtikap yoksa zaten savunacak kendini, kurtulacak.
Evet. Evet.
Ama bir de böyle tersten düşünelim. Hem öyle bir olay var, hem de halk seni dürüst sanıyorsa o zaman işte yanlışlık oluyor.
Evet.
Ben tüm parti liderlerine de söylüyorum. Yapanı değil, yap, yani fail fiil olayı vardır bizde. <laughs> Tamam mı?
Evet. Evet.
Önce bakacaksınız böyle bir gerçek var mı?
Evet.
Ama ya yaptıysa diye bir var ya bir şey. Onun için bir de önünü kesme diye bir şey yok. Bak ben daha önce de söyledim. Cumhurbaşkanı olmak için anayasamızın şartları var. O şartları getirmedikten sonra kimse Cumhurbaşkanı olamaz.
Olamaz.
Ve seçimle olacak, tamam mı?
Evet.
Halk seçmedikten sonra da kimse Cumhurbaşkanı da olamaz. Ama bunu gösterip hani beni bundan dolayı suçu yan tarafa atıp ya da gizleyerek böyle bir halkı da lütfen e, şey yapmayın.
Evet.
Çünkü e, ortam çok gergin. Gençlerimiz dün akşam seyrettim, halkımız gerektim. Ne olur iyice sonucu görsünler. Önce yargının e, soruşturma, kovuşturma neticelerini görsünler.
Evet.
E, ben söylüyorum şu anda suçlu değil. Yani e, tespit edilene kadar, suçu ispat edilene kadar her şahıs suçsuzdur, suçsuzdur, bilginiz olsun.
Tabii.
Tespitten sonra e, İmamoğlu'nun e, bu şeyler ortaya çıkacak ama inşallah yanlıştır. İnşallah böyle bir e, olay olmamıştır diye dua ediyorum çünkü çok büyük bir olay. Yani o maddeleri okudum, akşam açık kaynaktan dinledim. İnanamadım yani. Çünkü biz de üst düzey bürokratlık yaptık.
Evet.
E, ondan dolayı umarım doğrudur ama gündem bugünlerde hep bu. Yani karışık, evet.
Biraz karışık ee, Sayın Afşin. Yani her saat bakıyoruz acaba ne olacak? Ee, taşlar yerine nasıl oturacak?